Merhaba arkadaşlar. Video çekmiştik. Duraklattık. 100'e kadar geldik. Önceden gelmiştik, ışınlandık. Başlattık. Fakat başlandığında video kapandı. O yüzden direkt böyle 100'den başlayacağız. Oyunun amacı tepeye ulaşmak arkadaşlar. Birbirimize bağlıyken tepeye ulaşmaya çalışacağız.
Bir de Ece diye bir eleman var. O eleman tabii gelebilirse Allah korusun.
Kardeşim ve arkadaşımla çekiyordum ama kardeşim aşağıda kaldı. Arkadaş bulamadık. Şimdi başlayalım.
Ya.
Ölme. Dur.
Dur. Dur.
Zıplamayacağım.
Allah! Heh. 3, 2, 1.
Çipi çipi çapa.
Bismillah.
Bir dur.
Allah Allah.
Hayır hayır.
Zekalı bu kız geri zekalı.
<laughs> Dur.
Ya daha geri geliyorum.
Arkadaşlar hiç uğraşmadan başladık direkt gördüğünüz üzere. Alo. Hayır ölmedim, dur sakın bırakma. Yukarı çıkacağım. En yukarı çıkacağım. Hayır.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Hayır ya.
Lan ne oluyor? What the hell?
Arkadaşlar biz direkt uğraşmadan şuradan yüze ışınlanalım. Çünkü 100'e kadar geldik önceden. Diyecek bak şimdi bug yapacağım. Sen ilerle. İlerle ilerle. Tamam dur orada. Sakın gelme bana doğru. Zıplama. Şurayı ay aa!
Al işte.
Çipi çipi çapa.
Oradan zıpla şimdi.
Hayır ya. Bak işte sana bug oldu, gördün mü? Ama ben burada kaldım.
Bruh.
<laughs>
Dur dur dur.
Abi zaten gelmeye çalışıyordum.
<laughs>
Ay gerizekalı bu kız ya. Ya
Lan kadının burada ne işi var?
Aa!
Bence ipimizi kesmeyelim. Daha Allah!
<laughs> Hayır. Aa! Oha oha.
Ya.
Çalkalanmış köpeğe döndü.
<laughs> Ayran çalkalıyorlar adamları. Ne bakacaksın dayı?
Lan.
Hayır hayır hayır. Hayır dur. What the fuck? Nomine. Oha oğlum nasıl duracaksın?
Bu kız gerizekalı.
Sekip sekip düşüyorsun ha.
Ah.
Ya niye sürekli düşüyorum?
Bence o bug'ı yapmayalım. İkimiz bağlı duralım ki.
Bu çipi çipi çapa.
Oyunun ama
<laughs>
Dag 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 dig dag. Bence ikimiz doğru gidelim ha.
Romeo.
Öyle.
Nerede bu gerizekalı?
<laughs> Aşağı atladım bilerek. Nomine. Benim bir tane taktiğim var. Daha yukarı götürebilir bizi ama götürmeyebilir. <laughs>
Dag dig dag dag do.
Götürmeyebilir demiştim ama.
Gerizekalı ya.
Dag dig dag dag do.
Arkadaki elemanın sesini duyuyorsunuz, ağlıyor. Biraz küçük de kendisi. Alo, taksi telefonu.
Oy.
<laughs> Hayır ya, what the. Ara her aşağı aşağı atlıyorum yukarı. Oğlum! Oğlum gidecek, bug'a girdim. Yukarıdayım ben tek başıma. 43. metredeyim. Heh, geldim. Bug yapmayı denemiştim. Bak ne olması lazım biliyor musun? Sen şurada dur. Düşme ama. Kafanı şuraya yasla bak, benim yanıma gel. Yukarı doğru şuraya yasla, sakın bırakma, tamam mı? Oo, çipi çipi çapa çapa dubi. Ya abi olmadı, dur bekle, sakın bırakma yine.
Onu biz yapıyorduk.
Evet.
Olmuyor ki.
Daha ileri gidiyorduk. Anasının o.
Ya kızım daha başlar başlar.
Oldu. Ananı satayım, aşağı düştüm ama. <laughs> Allah'ım. Ay kaldık ama. Asılı kaldım. Sen nerede tutundun?
Ben 40'tayım.
Ben 32'de takıldım, aşağıda yok.
Dag dig dag dag. Ne? Hı. Normal ilerleyelim bence, daha kolay olur.
Tamam.
Allah hayır.
Aa!
Zekalı.
Aa! Ananı satayım, kamera düştü. Evet arkadaşlar, bu da benim çipi çipi çapı çapam. Oley çipi çipi çapa çapa dubi dubi. Hayır abi ya, kameraya bakacağım diye güzel mi diye. Düştük, öldük. Ah! Köşeye geç bak, üstünde blok var. O benim gösterdiğim köşede dur. Lan aşağıda asılı kaldım. Heh, dur dur dur, çıktım. Oh my. Heh.
Ah.
Aa.
Bismillah. Hop.
Hayır. Hayır. Çıkacağım. Düşeceğim.
Hiç sana değil.
Ha, ha.
Ay. Daha gidelim, daha gidelim.
Bence daha üste gidebiliriz. Daha yukarı çıkabiliriz. Tamam. Üstüne dikkat et. Kafanda şey var çünkü. Tamam. Alo, taksi telefonu.
Dur bir fikrim var.
Gel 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 gel.
Aa dur.
Uğraşma. Hop.
Zıpla.
Sen de zıplat beni. Gel duvara yaslan. Öyle daha kolay çıkardık ama neyse. Hayır hayır.
Ben düştüm. Aa ölmedim. Ölmedim derken.
Benim de üstümde blok var yani düşmeyeceğiz.
Ay aa!
<laughs>
Ha.
Oo!
Ay.
Abi chat'e baksana bir.
Niye hiç kimse benimle olmuyor ya? Neredesin oğlum? Aslı gördüm.
96'dayım.
104'teyim ben de. Dur seni köşeye aldım.
Niye?
Abi kendine gelmiyor ki oyun.
Ben orada
Abi taksi telefonu olacağız. Taksi telefonu olacağız. Alo taksi telefonu. Ya amına. Ambatakalıyım seni ben ya. Ben ambatakalıyım.
Hop hop şimdi. Uy.
Yukarı çıkabilirim hala.
Burada. Oğlum yukarıda oturuyorum. 89'da oturup çay içiyorum.
Gördüm gördüm. Kurtaramıyorum. Dur köşeye almaya deneyeceğim. Kaldın mı orada harbi?
Evet. Aha. Duvarı öpüyorum.
Ananı sik. 34'e düştük. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi. Ne ikimiz de basıyoruz böyle. Tık tık tık. Alo düşüyordum. Taksi telefonu. Aynı anda atlasak ne olur?
Dur.
Abi. Atlama. Atlama. Sıkıştım. Lipçek sıkıştım. Hayır. Hayır ya biliyordum. Ama yine sekiro.
Abi aşağı düştü. Geri gitti. Ağlayacağım.
Alo. Taksi telefonu.
<laughs>
Abi abi öldüm. Abi öldüm.
Düşmedim. Hop ben geldim. Lavuk.
Sen ne ara oraya gittin?
Seni bekliyorum.
Abi aşağıda şey içiyor. Aşağıda şey içiyor. Aa, dur dur sıkışmadım. Öldük.
Nasıl?
Uhu.
Şaka yaptım, ölmüşüz.
<laughs> Nasıl demeyecektim? Oğlum oradan oraya çalkalandım ben harbi ama. Kadın geldi, hayır.
Dur.
Koskoca dünyada beni dışlıyorlar.
Hey, hop. Bra.
Göte bak.
Abi geliyorum seni.
Oh. Alo. Taksi telefonu. Ay.
Evet. Geliyorum seni abi.
İsmail. Oh. Alo, taksi telefonu. Lan düşüyordum. Hayır. Abi hayır abi. Çıktım kalktım vallahi kalktım. Vallahi kalktım. Uçuyorum uçuyorum. Uçuyorum. <laughs>
Çık baba, çık baba. Bu sefer daha fazla düştük ya.
Harbi ha. Bak deniyoruz çünkü biz. Abi düzgün oynayalım bir ya. İlk kim atlasın oraya, sen atla ilk.
Evet.
Düşersen diye şurada duruyorum.
Aa, bulut geldi ya. Ya ben ne dedim? Oyunun ortasında gelir bu dedim. Ama bak oyuna geldi.
Hayır.
Hayır.
Abi. Köşede dur bak. Yukarı doğru çıkarsam köşedeki şey, kafandaki taş seni yukarı çıkmaktan koruyor.
Abi yine chat'e bak.
Ece ağlıyor ki.
Alo.
Lan lan.
Oh my god. New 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 new. Lan yukarı çıktım. Aşağı indim.
Ben hala yine bayılmadım. Ya ağzım ben ya.
Abi hello.
<laughs> Merhaba.
Ve benim işim uymuyor.
Bulut nerede lan? Lavuk yüzünden.
Bu bulut bende gelmemiş oyuna.
Ben gidiyorum, ben bunu söyleyeceğim.
Kim?
Dur be, arayacağım ben onu. Ece bir tane az bir dur.
Aha. Geldi.
Ya lavuk. Adamla video çekiyoruz. O videonun ortasında mı gelinir?
<laughs>
Kim geldi?
Ben 200'deyim.
Sen ne olacak?
Bana ne?
Ben de 200'deyim.
Bana ne?
Bize ne?
Videonun ortasında geliyor ya.
Lipçek dur dur. En aşağı inek. En aşağı inek. Bulut gel. Lipçek Ece'nin yanına gidiyoruz.
Video çekiyoruz. Şu an için video çekiyor.
Ece'nin yanına gidiyoruz. Aşağı atla Bulut. Abi biri Destan biri Bulut. Benle olan Destan. Kardeşimle olacak. Bulut olacak galiba. Aynen Bulut olacak.
Bak Ece ve sen biz ikimiz.
Nerede Bulut?
Ya Ece kim?
Kardeşim.
Ece 91.
O kim, o kim?
Aşağıda bunun kardeşi işte. Cengiz.
Hadi bağlanın siz. Ben Destan'la bağlanıyorum. Siz ikiniz bağlanın.
Tamam.
İlk kim yukarı ulaşırsa kazanır.
Gel bak.
İlk kim yukarı ulaşırsa kazanır. Lipçek zıpla Lipçek.
Ben bu oyunu ezberledim artık. Bilmem kaç kere oynadım.
Ece var.
Ben de bilmem kaç kere.
Ece belki kötü oynuyor. Ne nereden biliyorum biz bu oyunu? Ya biz önceden oynamıştık. Sen kötü varsın.
Abi düşüyordum az daha, düşmedim ama.
Ya beni düşürdü.
Oğlum biz speedrun mı yapıyoruz?
Yaşıyorum oğlum. O
Speedrun.
<laughs> Baldibek gibi olduk. Çok iyi oynuyorum dedikten sonra ölüyoruz.
Speedruncılar. Dın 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 dın. Lan oyunda sorun var.
Oğlum bana Batu falan gelsin. Ben Batu'yu eklesene.
Batu'yla bunlar küsüyor. Batu hamama gitti.
Ananı.
Ne? <laughs>
E tabi adamın hamama gitti.
Destan bu arada ben net okuldan ayrılıyorum net.
Abi durdum.
Aa! Ya.
Düştüm sonra geri ama.
Ya bu takım arkadaşı
Köprüye çıkmam lazım oğlum benim. Blipçek bunlar bizi yenecek bak. Ben çok net söylüyorum.
Çağrı senin kardeşinin beyniniz.
Lan beni almadı.
Aa durdum lan durdum. Uy.
Lan aa, ipimi çözdün.
Tamam.
İpimi.
Ananı. Bu sefer de ben düştüm. Hop tamam durdum. Gelebilirsin yukarı.
Hayır. Geldim. Speedrun, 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 speedrun. Hop, hop, hop.
Speedruncılar.
Hop.
Hop.
Ölüyorum ama ya.
Ananı. Ben düştüm.
Tamam sakin ol. Müslüm Gürses.
Hop olmadı. Hop hop. Ay ay ay.
Hı.
Ya Bulut sen 200'e mi ışınlandın?
Mal bu ya. En başta düşüyor gerizekalı.
Evet. Dur dur bir.
Ne diyorsun lan?
Durun.
Dur bir dur.
Ya düşüp düşüp duruyor bu kardeşim.
Kanka kardeşim 7,5 yaşında ne yapsın?
Ben
Ben oynamam ya bununla.
Evet, arkadaşlar bulut ağlıyor, görüyor musunuz?
Ya videoyu durdu. Neyse.
Ya Batu'yu şey yapın.
Batu'yla bunlar küs demiyor mu? Gerizekalı.
Ne?
Ben de Yasin'i eklerim.
Yasin ne alaka Yasin?
Çipik.
Gerek yok eklemeye. Bence Elifciğim burada artık videonun sonuna gelelim.
Gerek. Başıma mı oynayacağım?
Oh.
Mal ağlama emojisi atıp duruyor bir de.
Elifciğim bence videonun sonuna gelelim. O Bulut çıldırdı.
Oğlum ikimiz bitirek o zaman.
Ben de Bulut da gelmişken. Aa dur. Bir video iki oyun. Bir video iki oyun.
Aa evet doğru.
Başka bir... Tamam. O zaman dur bir aşağı atla.
<laughs> Gelecek.
Tamam.
Gelecek. Yanıma.
Videonun bitirişini yani en başka bir oyun gireceğiz ya, bu oyundan çıkarken bir bay bay sallayalım şu kameraya. Ben dans edeceğim. Bu chat öyle yazma. Vallahi videosunu almayız.
Dans edilmiyor.
Arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geldik.
Oğlum 100 abonelik kanalım var. Bana ne videodan ya.
Şu arkadaki elemana bakmayın siz. O otistik biraz. Şu.
Arkadaşlar şimdi bu oyunumuzdan çıkıyoruz.
İlk.
2 dakika videoyu durduracağız.
Evet arkadaşlar. Yeni oyuna geçtiğimizde tekrar başlatacağız.
Bay bay.
Geçtik arkadaşlar.
Görüşürüz. Arkadaşlar bir video iki oyundan tekrar devam ediyoruz. Önceki oyunu kapatmıştık şimdi. Yeni oyunumuzu oynuyoruz. Açılış.
Herkes buraya tuttu.
Evet herkes buraya toplandı.
Bunlar sanırım bizim takipçimiz, ondan buraya toplandılar.
Gelin arkadaşlar şimdi 2 ve 2.
Sen ben onları